Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Babu şehid. Şehit anlam itibariyle şahit, neye şahit? Allah Teala'nın huzurundaki nimetlere şahit. Ölürken onları görüyor. Onlara şahit oluyor. Ya da melekler onun Müslüman olduğuna, ehli cennet olduğuna şehadet ediyor. Şehit meşhudun leh anlamında kendi için şehadet edilen kişi. Ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak Bakara suresinde وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءُ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Yani وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. yirmi dördüncü sayfa yüz elli dördüncü ayet-i kerime. Bel ahya'un, bel idrab edatı, yani bilakis onlar diridirler fakat velâkin lâ teş'urûne, siz bunu idrak edemiyorsunuz. Peki Allah yolunda ölecek, yani amacı gayesi bu olacak. Bir dünya şehitleri var, onlar zahirde Allah yolunda mücadele ediyorlar fakat gayeleri makam, gayeleri dünyalık. Ölseler zahirde siz onlara şehit dersiniz ama hakikatte onlar dünya şehididirler. Yeryüzünde bu hükmü alırlar fakat ahirette bu hükme muhatap olabilmek için fi sebilillah olmalı. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Fi sebilil emval olmaz. <clears throat> Fi sebilil cahi olmaz. Makam yolunda olursa onlar dünya şehididirler. İnsanlar böyle bir hüküm verir ama Allah Teala bunların şehadetini kabul etmez. Böyle bir şehadeti onaylamaz. Ya da hem dünya hem ahiret şehidi var. İşte onlar fi sebilillah, Allah yolunda cihad ederken savaş alanında şehit olanlar, onlara hem dünya hem ahiret şehidi diyoruz. Bir de sadece ahiret şehidi var. Yani üçe ayırıyoruz bunları. Bir dünya ve ahiret şehidi, Allah yolunda cihad ederken şehit oluyor. Hem dünyada şehit hükmü alıyor hem ahirette. İkincisi ise dünya şehidi, işte mal uğruna, makam uğruna mücadele ediyor.
Ölüyor. İnsanlar şehit diyorlar ama Allah Teala onun şehadetini kabul etmiyor. Bu cihetle ona dünya şehidi diyorlar. Sadece ahiret şehidi var. Yangında, denizde ani bir şekilde ölen insanlar, bunlar dünyada şehit hükmü almıyorlar. Yani şehit gibi onları kefenleri, elbiseleri kefenleri olacak şekilde defnetmiyorsunuz. İşte çıkarıyorsunuz elbiselerini, yıkıyor. O şekilde e, kefenle beraber defnediyorsunuz. Dünya açısından baktığınız zaman normal ölenler gibi onlara muamelede bulunuyorsunuz. Fakat Cenab-ı Hak onlara ahirette şehit hükmü verecek. Onun için bunlara ahiret şehidi diyoruz. Peki metne bakalım şimdi. Kimler şehit? Hangi durumda ölenler şehit olurlar? وَهُوَ şehit, yani babu şehidi. وَهُوَ مَنْ قَتَلَهُ الْمُشْرِكُونَ. Kimdir o? Men katelehu, o zamir nereye dönüyor? Men'e gidiyor. O huve men katelehu'l müşrikûne. Müşriklerin öldürdüğü, kafirlerin, zalimlerin, Allah ve Resulü düşmanlarının öldürdüğü kişi şehittir. Ve huve eşşehidu men katelehu'l müşrikûn. Birincisi bu. Müşrikler, kafirler onu öldürmüş olacak. İki, başka kim şehit olur? Evvucide bil ma'raketi cerihan, evvucide bil ma'raketi cerihan, savaş alanında bil ma'rake mevdi'ul e, katil, yani o mevdi'ul harbi, harp alanında, savaş alanında yaralı olarak bulundu ve orada ölürse bu da şehittir. Yaralı olarak e, bulunan kişidir. Ev katelehul muslimune zulmen. Üçüncü kısım ise Müslümanlar onu öldürüyorlar ama zulmen öldürüyorlar. Müslümanların zulmen öldürdüğü kişi, yani yol kesenler, eşkıyalar, bağiler, bunların öldürdüğü, yani o bağiler de asidir, Müslüman olduklarını söylüyorlar. Bunların öldürdüğü Müslüman o da şehittir. Yani eşkıya, baği, bunların öldürdüğü de şehit olur. Peki o zaman üç başlık altında topladık. Bir, kafirlerin, müşriklerin öldürdüğü. İki, savaş alanında yaralı bulunan. Üç, bağilerin öldürdüğü, zulmen öldürdüğü Müslüman dedik. Peki şimdi bunlar nasıl defnedilecekler? Bunların cenaze işlemleri nasıl yapılacak? Eğer akıllı, baliğ ve tahirse, yani tahir demek hayız değilse kadınsa, e, nifas değilse, efendim bunu anlıyoruz. Yani tahir, cünüp değil, hayız değil, nifas değil. فَاِنَّهُ لَا يُغَسَّلُ اِنْ كَانَ عَاقِلًا بَالِغًا طَاهِرًا.
Eğer akıllıysa, baliğ ise, tahirse la yugasselu yıkanmaz. Kimin görüşü bu? Ebu Hanife'nin görüşü. Yani akıllıysa, baliğ, buluğa erdiyse ve tahirse, temizse bu yıkanmaz. Fe innehu la yugasselu. Peki Ebu Hanife'nin delili nedir? Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diyor ki Hanzala şehit olduğu zaman cünüptü. Yani gusül abdesti alamadan savaş alanına gitmişti. Melekler geldiler, Hanzala'yı yıkadılar. Hanzala'yı yıkadılar. Dolayısıyla biz buradan anlıyoruz ki eğer e, cünüpse veya hayız nifas halindeyse bu halde şehit olursa yıkanır. Ama tahirse, temizse yıkanmaz. Peki baliğ e, ise e, yıkanmaz. Buluğa erdiyse, peki çocuksa Ebu Hanife'ye göre yıkanır. Peki İmameyn'e göre çocuk yaşta ölen birisi o da yıkanmaz. Neden yıkanmaz? Çünkü onu baliğ olana kıyas ediyorlar. Buluğa erenler şehit olduğunda nasıl yıkanmıyorsa çocuklar da yıkanmaz diyor İmameyn, yani Ebu Yusuf, İmam Muhammed. Peki onlara göre hayız nifas olan ya da cünüp olan birisi yıkanır mı? Şehit olduğunda İmameyn'e göre yıkanmaz. Peki neden yıkanmıyor? Bir, e bu adam cünüp, cünüp halde şehit oldu. Ölünce cünüplükten kaynaklanan yıkanma hükmü ondan düşmüştür. Artık ölmüştür bu adam. Bu emirle sorumlu değildir, mükellef değildir, hayat sahibi değildir. Peki bu adam e, her ölü yıkanması gerekirdi. Bundan dolayı yıkanması gerekir. Evet, ölüler yıkanır ama şehit olanlar yıkanmaz. Şehadetten dolayı bundan yıkanma düşer. Yani iki açıdan bakıyoruz. Bir, cünüp öldü ama ölünce artık cünüplükten dolayı yıkanmaz. Çünkü hayat sahibi değildir. İki, e, ölünce insanlar yıkanır ama bu şehittir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehitleri yıkamadığından bunlar da yıkanmaz diyor İmameyn. Fakat Ebu Hanife rahimehullah fe innehu fe inne şehide la yugasselu yıkanmaz in kâne âkilen, eğer akıllı, bali, tahir ise yıkanmaz. Demek ki hayız ve cünüpsa, çocuksa, bu durumda öldüyse Ebu Hanife'ye göre yıkanır rahimehullah. O yusalla aleyhi, efendim şehit kefeniyle beraber, kanıyla beraber o halde defnedilir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud şehitleri için zemmiluhum bi kulumihim ve dimaihim buyuruyor. Onları Külûmihim yaralarıyla ve dimaihim kanlarıyla beraber defnedin. O halde defnedin buyurmuştu sallallahu aleyhi ve sellem. Bu cihetle şehit kan yıkanmadan kefeniyle beraber o halde defn edilir. Peki e, kefenlenmez, yıkanmaz, namazı kılınır mı? Tabii namazı kılınır. Ve yusalla aleyhi ale şehid ev ala men, şehidin cenaze namazı kılınır kardeşim. Efendim ve yukaffenu fi siyabihi, elbisesi içinde kefenlenir. Yani elbisesi onun kefeni olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud şehitlerini elbiseleriyle beraber defnettiler. Fakat ve yukaffenu fi siyabihi, o elbisede böyle kürkler varsa, abalar, zırhlar vesaire varsa onlar çıkarılır. وَيُنْزَعُ عَنْهُ عَنِ الشَّهِيدِ الْفَرْوُ وَالْحَشْوُ وَالسِّلَاحُ وَالْخُفُّ وَالْقَلَنْسُوَ. Ondan fervu kürkü, el-haşvu aba böyle kalın şeyler giyiyorsa, وَالسِّلَاهُ silahı alınır, وَالْخُفُّ ayağında mes varsa, وَالْقَلَنْسُوَةُ başında takke ya da başlık varsa onlar alınır. Üzerinde geri kalan elbisesi onun kefeni olur, onunla beraber defnedilir. Peki şimdi birisi savaş alanında yaralandı. O halde oradan bir hastaneye kaldırılırsa, yemek yerse, su içerse, yani dünya nimetlerinden istifade ederse, onun ecri, onun sevabı savaş alanında ruhunu teslim eden kişi kadar olmaz. Onun için şüheda savaş alanından kaldırılmalarını istemediler. Uhud şühedası. Neden? O halde dünya nimetlerinden istifade etmeden ölüm onlara gelirse Allah Teala katında daha büyük ecirlere, sevaba nail muhatap olacaklardı. Peki efendim fein ekele ev şeribe ev tedava ev evsa bi şey'in min umuri dunya ev ba'a ev iştara ev salla ev humule minel ma'raketi hayyen ev avethu khaymetun ev aşe ekthera min yevmin ve huve ya'kilu gussile. Efendim bu şartiyenin cevabı nedir? Gussile. Gussile hepsinin cevabıdır. Fein ekele ev şeribe keza keza gussile. Yani şöyle şöyle olursa, şöyle şöyle yaparsa bu yıkanır.
Eğer efendim savaş alanında cihad ederken düşen bu kişi yere düştükten sonra yemek yerse ekele, ev şeribe su içerse, ev tedava ya da tedavi edilirse, ev evsa bi şey'in min umurid dünya ya da dünya işlerinden herhangi bir şeyi vasiyet ederse, ev ba'a ya da bir şeyi satarsa, ev iştara ya da satın alırsa, ev salla namaz kılarsa, yani ev humile minel ma'raketi hayyen savaş alanından nakledildiyse, diri olarak alındı hastaneye kaldırıldıysa, ama şöyle olabilir, burası savaş alanı, burada savaş arabaları var, tanklar vesaire var, yaralanan bir askeri, şehidi buradan kenara çektiniz ki tankların, savaş araç gereçlerinin altında kalmasın diye, o çektiğiniz yerde öldüyse bu yine şehittir yani. Dünya ve ahiret şehididir. Buradan ambulansla kaldırdıysanız, e, hastaneye vesaire götürdüyseniz o zaman ahiret şehididir. Ahirette yine o hükmü alır ama dünyada işte onu kefenlersiniz, yıkarsınız, sonra namazı kılarsınız. Yani yine şehittir. Hastaneye kaldırılıp orada ölürse, fakat savaş alanında bizzat ruhunu teslim eden kadar büyük makama, ecre nail olamaz. Çünkü ötekinin belası, başına gelen musibet daha büyük olduğundan ecir sevabı daha büyük oluyor. Bir şeyin min umuri dünya ev ba'a ev iştara ev salla ev humile minel ma'raketi hayyen ev avetu haymetun ya da efendim o ne oluyor? Bir e, çadır onu içine alıyor. Bir çadıra koyuyorlar onu, bir e, işte hastane gibi bir yere kaldırıyorlar. Ev avethu haymetun ev âşe ekfere min yevmin ve huve ya'kilu. Ve huve ya'kilu cümle haliyedir. Ya da bir günden daha fazla ama ve huve ya'kilu. Aklı başında olduğu halde yaşadı. Aklı başında olduğu halde bir günden daha fazla yaşarsa ne olur? Uğussile, yıkanır. Normalde şehit neydi? Efendimiz ne buyurmuşlardı? Sallallahu aleyhi ve sellem, zemmiluhum bi kulumihim ve dimaihim buyurmuşlardı sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şekilde olursa yemek yer, su içer, hastaneye kaldırılır, bir çadıra alınır ya da bir günden fazla aklı başında yaşarsa gussile yıkanır bu. Normal e, kefenlenir, yıkanır, namazı kılınır, o halde defnedilir. Peki savaş alanında öldüyse yıkamıyorsunuz, kefenlemiyorsunuz, namazını kılıp defnediyorsunuz.
Üçe ayırdık değil mi? Kaça ayırmıştık? Üçe ne demiştik? Bir, dünya ve ahiret şehidi. Kim onlar? Savaş alanında ölenler, mazlum olarak öldürülenler veya e, savaş alanında ölü ama yaralanmış olduğu halde bulunanlar. Savaş alanında evvucide bil maraketi cerihan. Öldü ama yaralı bir halde. Baktınız yani korkudan ölmemiş. Bir yara, darbe almış, onun neticesinde ölmüş. Peki bunlar dünya ve ahiret şehidi hükmünde oluyorlar. E, fakat e, hastanede öldü, savaş alanında yaralandı, hastanede öldüyse bu ne şehidi? Ahiret şehidi. E, peki e, savaş alanında öldü ama gayesi dünyalıksa bu ne şehidi? Dünya şehidi. وَالْمَقْتُولُ حَدًّا اَوْ قِصَاصًا يُغَسَّلُ وَيُصَلَّى عَلَيْهِ وَالْبُغَاةُ وَقُطَّاعُ الطَّرِيقِ لَا يُصَلَّى عَلَيْهِمْ. Efendim وَالْمَقْتُولُ hadden, had cezası aldı. Had cezasından dolayı öldürüldü. Kim gibi? Maiz gibi. Maiz had cezasından zina, işte zina haddinden dolayı öldürüldü. Vel maktulu hadden ev kısasen ya da kısas, öldürdü birisini. Onun maktulun yakınları dedi ki babamızı öldüren adamın öldürülmesini istiyoruz. Ev kısasen, e, kısas yoluyla öldürüldü. Yani el maktulu kısasen yugasselu ve yusalla aleyh. Yıkanır ve namazı kılınır. Yani had cezasıyla ölen, kısasla ölen yugassalu yıkanır ve yusalla aleyhi cenazesi kılınır. Peki eşkıya, anarşist, terörist bunlar ölürse, öldürülürse bunlar ne yapılır? Yıkanmazlar. Öyle bir çukura atılırlar. Hazreti Ali Efendimiz kendisine karşı savaşırken ölen haricileri onların cenazeleri kılınmadan öyle bir çukura atılmalarını emrediyor. وَالْبُغَاتُ وَقُطَّاعُ الطَّرِيقِ لَا يُصَلَّى عَلَيْهِمْ. Bugat bağiler, efendim anarşistler yani, وَقُطَّاعُ hariciler işte Hazreti Ali zamanında, وَقُطَّاعُ الطَّرِيقِ yol kesenler, kutta'u tarik yol kesenler, la yusalla aleyhim bunların cenazeleri kılınmaz. Neden? Çünkü bunlar yeryüzünde fesat çıkarmak istiyorlardı. Zalike lehum khizyun fid dünya. Dünyada paylarına düşen bu rezillik var. Namazları kılınmıyor. O halde götürülüyor, bir kuyuya atılıyorlar ama ahirette daha büyük ceza onları bekliyor. Peki Efendim cenaze bahsini bununla hulasa etmiş olduk. Buraya kadar getirdik, buraya kadar getirmiş olduk. Peki bu cenaze ile alakalı sorunuz, sualiniz var mı? Gıyabi cenaze namazı efendim.
Geçen hafta birkaç şey daha ekleyecektiniz.
Birkaç şey vardı gıyabi cenaze namazı. Gıyabi cenaze namazı Hanefi mezhebine göre caiz değil. Neden caiz değil? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet Necaşi'nin namazını kılıyor. Fakat Hanefiler diyorlar ki Cenab-ı Hak Necaşi vefat edince Habeşistan'da doğrudan Necaşi'nin vefat ettiğini Necaşi'nin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bildiriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de çıkıyor ashabına haber veriyor. Geliyorlar, cenazeyi kılıyorlar. Efendimiz cenazeyi kıldırırken önündeki bütün engeller kalkıyor. Nasıl Cenab-ı Hak ona manevi yolla Necaşi'nin vefat ettiğini bildirdiyse aynı şekilde namazını kıldırırken önünden engeller kalkıyor. Doğrudan Necaşi'yi görerek namazı kılıyor. Bu cihette bu bir gıyabi cenaze değildir. Ama diğerleri İmam Şafii rahimehullah diyor ki bu bir gıyabi cenazedir. Efendimiz Medine'de Necaşi o Habeşistan'daydı. Bu halde namazı kıldı. Dolayısıyla gıyabi cenaze kılar mıyız? Kılmamız gerekir mi? Eğer Müslümanları onların maneviyatını takviye ediyorsa bu tür içtimalar, toplanmalar, yani Filistin'de işte Müslümanlar şeyi, Suriye'de, Mısır'da onlar adına gıyabi cenaze olduğunda Müslüman gençler o noktada daha bir şuur ve bilinç e, sahibi oluyorlarsa bu durumda İmam Şafii taklit edilerek cenaze namazı kılınır.